Seninle gelmemi ister misin?
Çıkınca ararım.
Bak ne derse desin sakın üzme kendini. Tamam mı?
Dedem evde mi?
Yok. Alabilirsin eşyanı, gel.
Han! Geldin mi? Ne olur elini eteğini çekme evden lütfen. Mahvoluruz. Sen onun dediğine bakma. Ne olur. Allah kahretmesin.
Beceriksiz. Seni terk edip gitmezlerse burada açlıktan ölecek hepsi.
Ölmez. Ben bakarım onlara daha önce baktığım gibi. Hiçbir şey olmaz.
Hansız hiçbir şey yapamazsın sen. Gördün mü? Erkeklere güvenince ne olduğunu anladın mı şimdi?
Sus artık sus.
Naci de gidecek yeniden. Zaten bir yumurta bile kıramayan kadını ne yapsın? Sen de kalacaksın burada tek başına. Bana kalacaksın yine.
Hiçbiri gitmeyecek kardeşlerimin, tamam mı? Bakacağım ben kardeşlerime. Bakarım onlara. En iyi şekilde bakarım ben onlara. Ay Allah kahretsin. Öf!
Abla,
Niye geldin? Yürü git, eve pisliğini bulaştıracaksın hadi.
İnci benim karım. Bunun artık geri dönüşü yok. Ama siz de benim ailemsiniz. Konuşmaya geldim.
Değiliz. Biz senin ailen falan değiliz artık, tamam mı? Sen aileni seçtin. Hadi git. Git onun yanına git hadi.
Gitmiyorum, konuşacağız.
Ne konuşacağız? Ne konuşacağız? Bizim fikrimizi sorduğun mu var? Ha? Ne düşündüğümüzü merak ettiğin mi var da konuşacağız? Git hadi git, mutluluğa yelken aç sen. Git. Donuna kadar aldığı zaman ablanı hatırlarsın. Bana demişti dersin o zaman, tamam mı? O gazoz şişesini de at gitsin. O çocukla bu çocuk aynı değil çünkü. O çocuk ablasını severdi.